Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, yeniden karşınızdayım. Umarım videolarımın hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri seviyoruz arkadaşlarım. Hoşça kalın değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız Bir Aşk Hikayesi kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlarım.